Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Şubat iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay gündeminiz biraz daha ilişkilerle ilgili. İşte arkadaşlar, iş arkadaşları, müşteriler, iş ortakları, romantik ortaklar veya ilgi alanları biraz daha sahnede olacak. Sizin için önemli olan insanlarla nerede durduğunuz, onlarla ilişkiniz ve yeniden bağlantı kurup kurmama gibi fikirler, işbirliği yapma, taahhütte bulunma ya da yollarınızı ayırmak ee, ve bu konulardaki netlik e, gibi temalar olacak. İlişkilerde çözülmemiş sorunlar, geçmişteki insanlar gibi olaylar tekrar ön plana çıkabilir. Eğlence, romantizm, e, olayları akışa bırakmak e, biraz daha böyle e, gündemde olacak. Eski ilişkilere de geri dönüş olabilir. E, yeni ilişkilerden de e, yeşil ışıklar alabilirsiniz, yanabilir bunlar. E, tabii bu tema aynı zamanda kendinizle olan ilişkiyi de kapsar. Dolayısıyla e, içsel meseleleri birazca, biraz daha dürüstçe değerlendirmek için harika bir fırsat. E, tabii derin etkileri olabilecek bireysel kalıpları değiştirmek için hare-, harekete geçme e, teması da içerir bu etki. İlişkilere odaklanan bu sektör mükemmel yardımcıları da bulmayı ifade eder. İşte mükemmel tıp pratisyeni, terapist, elektrikçi, muhasebeci, yönetici gibi. E, bunları hayatınıza siz daha ararken birdenbire iyi bir meçleme yapıp karşınıza çıkartacaktır. Yine grafiğin bu bölümü aynı zamanda estetikle de ilgili. Dekorasyon e, yapmak, işte bulunduğunuz yere çeki düzen vermek, bir şeyleri değiştirmek e, ile ilgili olabileceği gibi kendinizle ilgili güzellik anlamında da değişiklikler yaratmak isteyebilirsiniz. Bunun haricinde bütün burçlar için artık Şubat iki bin yirmi üçten Nisan iki bin yirmi üçün artık başına kadar aylardır yavaş ilerleyen tüm temaların hızlandığı bir dönemde olacağız. Tutulma mevsimlerinin o hararetine biraz ara vermiş durumdayız. E, tabii keyfini çıkarmak lazım, zira Mart ayında tekrar başlıyor ama bu sefer Boğa, Akrep ve Koç terazi aksında olacak bu tutulmalar. Oğlak enerjileri var bu ay, özellikle ayın üçte biri kadar. E, bu da olaylara odak, odaklanma ve azim ile ilgili bir güç getirebilir. E, yakın zamanda sizi bunaltan bir şey yapmanız gerekiyorsa, yani işte evrak işi mesela, bir şeyleri düzene sokmak için bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Organizasyon ya da sabır gerektiren herhangi bir şey üstlenmek istiyorsanız da yine bu enerji yardımcı olabilir. İşe koyulmak ve pratik meselelerle ilgilenmek bu enerjileri kullanmanın başka bir yolu olacaktır. Güneş ve Merkür'den gelen güçlü kova enerjileri de başkalarıyla ve topluluk çabalarıyla önemli bağlantılar sağlar. Pek çok sosyal fırsat, komşularla bağlantı kurma veya e, yerel etkinlik, etkili etkinliklere katılma gibi fırsatları da önünüze getirebilir. İkizler Burcu'ndaki Mars yoğun programınıza eğlenceli bir rahatlama da getirecektir. Ayın çoğunda Venüs'ten gelen balık enerjileri ve özellikle on dokuz Şubat'ta başlayan Güneş'in etkisiyle de biraz daha böyle inzivaya çekilmek, dinlenmek gibi temalar ön planda olabilir. Hani böyle alıp başınızı tek başınıza bir yere gidip dinlenmek dahi isteyebilirsiniz. Ayın ilerleyen dönemlerinde de Koç burcunun enerjisi Venüs'le beraber ve Jüpiter'le beraber birleşerek biraz daha böyle artık kişi, herkesi eyleme geçirmeye çalışacaktır. Şimdi genel hatlarıyla bakacak olursak Ee, burada Güney Ay düğümünün etkisiyle biraz daha böyle seyahatler e, gündemde olabilir sizler adına Şubat ayında. Yine Jüpiter ve Kuzey Ay düğümünün etkisiyle ilk yarıda biraz harcamalarınız artabilir. Ayın ilk yarısında e, mutluluğunuzun önünde biraz engeller e, ya da şansınızın önünde bir takım engeller oluşturabilir. E, şimdi e, tane tane bakalım, bir kariyere bakalım. Burada e, özellikle Satürn'ün etkisiyle kariyerde daha ılımlı sonuçlar alacaksınız. E, ayrıca Jüpiter'in de va- ve varlığı burada kariyer açısından biraz böyle olayları da büyüterek size sıkıntı aslında yaratabilir. Çünkü elverişsiz bir konuda Satürn ve Jüpiter burada. Çok çalışsanız bile üstlerinizden gereken takdiri alamayabilirsiniz. Bu da sizi rahatsız edebilir. Yaptığınız bir takım işlerde aksaklıklar oluşabilir. Ee, ama ayın son kısmı kariyeriniz açısından çok daha iyi bir konuma gelmeniz için size e, referans olacaktır. E, iş yapıyorsanız, kendi işinizi yapıyorsanız özellikle e, çok büyük karlar beklememek belki de gerekecek. Çünkü o karların önünde bir takım engeller olabilir, gecikmeler olabilir, sıkışmış bir para olabilir. E, dolayısıyla harcamalar da biraz fazla olacağı için ve bütçeye biraz dikkat etmek gerekiyor. Şimdi finans alanına baktığımızda az önce söylediğim gibi para kaybetme ihtimali, paranın sıkışma ihtimali, paranın size gelmede zorlanması ihtimali çok yüksek. Ama ay sonunda işler değişecek. Burada bir borç verdiyseniz geri geldiğini görebilirsiniz. Sıkışmış bir para varsa onun size aktığını görebilirsiniz. Ya da miras yoluyla, miras yoluyla para kazanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi sağlık alanına bakacak olursak burada uyku problemleri sizi biraz bekleyebilir. Yani sindirim ve bacaklarda ağrı söz konusu olabilir. İşte bunlardan kurtulmak için biraz meditasyon, yoga belki de e, yapmakta fayda olacaktır. Yine sizde de bakın göz ve bacak ağrıları söz konusu olduğu için özellikle bu tarz durumlarda yüzde yüz doktora gidiyorsunuz sevgili aslanlar. E, ilişkilere bakacak olduğumuzda eğer birlikte olduğunuz biri varsa, bir partneriniz varsa tartışma ihtimali çok yüksek bir ay. Yani ilk yarıda biraz böyle sorunlar e, revaçta olacaktır, aklınızda olsun. Ee, özellikle Jüpiter'in de yine bu konu buradaki konumu olayları büyütebilir. Yani ayarınız kaçabilir, olmayacak şeyler söyleyebilirsiniz. Buna dikkat etmekte fayda var. Ama ayın ikinci yarısı biraz daha böyle kendi düşüncelerinizi takip etmeniz, sevdiğinize hoş bir yaklaşımda bulunmanız, e, sevginizi biraz daha büyütebilir, partnerinizi biraz daha gülümsetebilir. Eğer evli değilseniz, evlenmeyi bekliyorsanız da yine sizler için de ay sonu böyle bir karar çok daha iyi olacaktır. Evet, aileye bir bakalım bakalım. Ailede evet yine Satürn ve tabii ki Jüpiter'in etkisi burayı da çok iyi etkilemeyecek. Yani ailede istenmeyen bir takım tartışmalar ve olumsuz bir atmosfer söz konusu olabilir.
Yani ilişkiler biraz zayıflayabilir, öyle ifade edeyim. Yine ego aranıza girebilir sizlerin de. E, karşılıklı tartışma e, bol bol e, özellikle ayın ilk yarısında karşınıza çıkabilir. Biraz böyle izole olmak isteyebilirsiniz. Evden e, kaçmak, çıkmak isteyebilirsiniz. Ama tüm bu sorunlar ayın ikinci yarısında biraz daha iyi bir pozisyona gelecektir sevgili aslanlar. Evet, Şubat ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mart'ta yine görüşeceğiz. Ee, ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.